Bak ihtiyar adam yaya gidiyor Genç delikanlı eşeğe binmiş Dünya tersine döndü galiba Adamlar haklı Bilgecan dedi Ben ineyim de biraz da sen bin eşeğe Eh öyle yapalım hadi Keloğlan Koca adam eşeğe binmiş Ufacık çocuğu yaya yürütüyor Bu adamda hiç insaf hiç merhamet yok mu acaba Gel Keloğlan Bu adamlar da haklı galiba Gel oğlum Birlikte binelim bari eşeğe bineyim bari. Ha. Bunlara bak. Ece'yi ben gemiyle neyse ortadan çat diye kınalı verecek. Mustacak'ta iki kişi birden cılı sayvacağı hiç acımadan nasıl biler? Bu adamlar da haklı Keloğlan. olan. İnelim hadi. Evet Can dede. Çok haklılar hem de. <laughs> Şu akıllılara bak. Eşek bomboş gidiyor kendileri yaya.